Soyadınız nedir?
Özgür Genç.
Benimle akrabalık durumunuz nedir?
Ben senin babanım.
Çocukluğunuz nasıl bir evde geçti?
Çocukluğum 3 odalı, bir salonlu bir evde geçti. Şu anda oturduğumuz eve çok yakın bir lokasyonda, önünden tren yolunun geçtiği bir evde. Çok güzel, içinde anılar biriktirdiğim bir evdi orası.
Çocukken oynadığınız oyunlar nelerdi?
Daha çok arkadaşlarımızla bahçede oynuyorduk, dışarıda zaman geçiriyorduk. Yerden yüksek oynuyorduk. Bazen yakan top oynuyorduk. Kukalı saklambaç oynuyorduk. Futbol maçları yapıyorduk. Daha sonraları biraz bilgisayarlara dönmüştük. Biraz bilgisayar oyunları oynamaya başlamıştık ama yine dengeliydi. Evde zaman geçirdiğimiz kadar dışarıda da zaman geçiriyorduk.
Çocukluğunuzda hangi oyuncaklarla oynardınız?
G.I. Joe. En çok sevdiğim oyuncak. Asker figürleri.
Teknolojik imkanlarınız nelerdir?
Teknolojik imkanlarımız çok fazla, hani şu ana karşılaştırırsak o kadar fazla değildi. İnternet yoktu mesela. Amiga bizim için çok büyük bir teknolojiydi o zaman. Oyun bilgisayarımız oydu. Arkadaşlarımızla beraber uzun saatler geçirdiğimiz oluyordu üstünde. Başka sorumuz var mı?
Yok.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Çok ben de.